Merhaba Boğa Burcu, 27 Ekim 2 Kasım arası haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen kartları çekerek başlayalım. Bakalım neler oluyor. Evet, yani bu hafta sanki sizin için önemli bir dönüşüm ve tamamlanma haftası. Yani içinizde bir şeylerin, bazı derslerin tamamlandığı, artık almanız gereken dersleri belki işte çıkarmanız gereken işte sonuçları, prensipleri çıkardığınız bir olayın ardından böyle bir dönüşüm var. Yani artık bir şeylerin evrileceği ve kendi içinizde de belki keza bir şeylerin ölüp öldüğü bir hafta olabilir. Yani ama bu, ben ölüm kartını çok severim. Negatif de görünse. Aslında bence yaşanan şey dediğim gibi yani orada bir karmik bir artık tamamlanma ve yeni bir dönüşümün gerçekleşebilmesi için gerekli olan işte enerjilerin bitişi, sonlanışı değil mi? Yani o her sonda yeni bir başlangıç vardır mentalitesinden çalışmak gerekiyor olabilir. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yakın geçmişte kılıç ikilisi geldi. Ve bunun açılımına da para delikanlısı geldi. Belki bir süre finansal kaynaklarınız, maddi kaynaklarınız ya duygusal kaynaklarınızla ilgili meselelerde biraz böyle savunmalı bir duruşta kalmış olabilirsiniz. Yani hem uyumlu ama hem savunmalı. Yani kendinize de tam anlamıyla kendinizi açık etmediğiniz neredeyse. Çünkü burada görüyorsunuz yani kılıç ikilisinde kılıçları kuşanmış, etrafı ateş içerisinde geçit yok gibi bir şey diyor bu kadın bize. Ve ay ışığında aslında. Çünkü aslında kendi içinde bence bir refleksiyon, bir düşünüş, bir tefekkür halinde. O yüzden hani olayları çok doğru değerlendirebildiği bir yerde olmayabilir. Dediğim gibi yani kaynaklarınızla ilgili meselelerde biraz kendinizi yanlış değerlendirmiş, yanlış ya da uyumlandığınız meselelerde bile kendi değeriniz üzerinden tam anlamıyla o uyumlanmayı gerçekleştirememiş olabilirsiniz. Yani böyle bir savunmalı, hani savunmalı başlangıçlar yaşanmış. Yani birine mesela bir arkadaşınızla konuşacaksınız, görüşeceksiniz bir iş meselesiyle ilgili kafanız karışıyor ve bir yol göstericiye ihtiyacınız var. Bir yandan bu arkadaşla işte destek almak, fikir almak için konuşmak istiyorsunuz ama bir yandan da bu karaktere, bu arkadaşa kendinizi tam açık etmiyorsunuz. Yani böyle hafif bir adım atıp 10 adım geri gidiyorsunuz gibi. Yani hem o uyumu göstermeye çalışıyorsunuz evrenle birlikte çalışmak için ama savunmalar çok yüksek olduğu için belki o akıl alışverişi gerçekleşemiyor gibi. Yani orada bir savunma var kaynaklarınızla ilgili meselelerde. Bir konsantrasyon halindesiniz, bir fokuslanma sizin için mevcut fakat bunu paylaşmak konusunda ya da işte insanlara aktarmak ya da dış dünyayla dolaşıma sokmak konusunda bir savunma var. Yani tam anlamıyla açık olmadığınız bir noktadasınız. Kendinizi korumaya ihtiyaç duyduğunuz bir noktadasınız.
Şimdi burada ölüm kartının açılımına da kupa üçlüsü ters geldi. Şimdi kupa üçlüsü benim dostluk, sevgi, aile işte kartlarımdır. Kız kardeşlik kartımdır aslında en çok da. Yani özellikle böyle neşeyi anlatır, sevgi bağlarını anlatır. İşte dediğim gibi dostlukları anlatır. Neşeyle yaşanan sevgi ilişkileridir, gönül ilişkileridir, arkadaşlıklardır, aile ilişkileridir. Belki burada bir sıkıntı var. Yani burada bir sıkıntı vardıysa artık bu sıkıntının tamamlandığı ya da artık evrileceği şeye evrilmesi için gerekli enerjilerin evren tarafından devreye sokulduğu bir hafta olacak bana kalırsa. Yani burada bir şeyler ya tamamıyla bitiyor ya da yeniden dönüşerek başlayacak, başka bir şeye evrilecek gibi görünüyor açıkçası. Şimdi yakın gelecekte de kılıç ası ters geldi ve bunun açılımına da kılıç dokuzlusu ters geldi. Siz bence hani bir geçmişte böyle bir hayal kırıklığına uğradıysanız, büyük kaygı atakları geçirdiğiniz, işte çok olayları çok vesveseli, evhamlı bir yerden deneyimleyip böyle hayal kırıklıklarının yanı sıra biraz böyle kılıç dokuzlusu benim hep derim Allah'ım sana geliyorum kartıdır yani. Hani buradan artık nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Yani geceler uykusuz, gündüzler kabus gibi <laughs> geçiyor keza ve bir türlü bir soruna, bir meseleye çözüm bulamama gibi bir durum enerjisi var gibi görünüyor. Ve bunun üstüne şimdi bu kart ters geldiği için söylüyorum. Demek ki tamam, yani buradan çıkıyoruz. Yani burada değiliz artık. Yani bunu artık bu duyguyla yaşamamaya karar verilmiş. Ve belki biraz daha hala bazı işte dediğim gibi Allah'ım sana geliyorum duygusunda, kaygıda, korkuda, utançta, suçlulukta bu tarz duygular vardıysa eğer bunları biraz daha akla mantığa oturtabilmiş. Yani evet ben bu konuda utanç duyuyorum. Evet belki yanlış da yaptım ama yani olan da oldu şimdi. Ben hani buradan ileriye nasıl bakayım, nasıl bir yöntem oluşturayım gibi bir mentaliteye de geçildi. Yani hani gerekli ölçülü bir korku, gerekli ölçülü bir kaygı işte ya da ölçülü bir suçluluk duygusu, utanç duygusu gibi. Yani öyle artık biraz daha toparlanıyor diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani bu enerji burada hala olduğu için bitmemiş tabii ki yani. Hemen bitecek bir şey gibi görünmüyor. Çünkü yani siz biraz bu olayı, şimdi kılıç ası ters geldiği için söylüyorum potansiyel geleceğe, çok önemli bir obstacle, yani bir engel, bir bariyer olarak görüyorsunuz bence mutluluğunuza. Yani ne yaşandı bilmiyorum ama ne tarz bir ilişki koptu ya da ne tarz bir ilişkide bir mutsuzluk, huzursuzluk yaşandıysa bu konu hala iyileşmemiş. Yani buradan ileriye nasıl gideceğinizi henüz çözebilmiş değilseniz ve bunun dönüşmesi gerekiyor bana kalırsa. Yani buraya bakış açınızın ve buraya üreteceğiniz çözümün daha derinlikli bir hale gelmesi gerekiyor gibi görünüyor. Hemen bir yol gösterici kart çekerek Önlem kartı geldi. Bu kart da Başak Burcu'nu anlatan bir kart. 6. evde çünkü. Merkür 6. evde Başak Burcu mükemmelliyetçiliği, kusursuzluğu ve servis odaklı olmayı anlatıyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Merkür destesinden geldiği için bir tane de ruh hayvanı hemen şuradan çekelim. Evet, yani bu ders, bu hikaye, bu mesele her neydiyse artık yanlış anlaşıldığınız bir şeyler olmuş olabilir. Yani şimdi içinizdeki çocuk için de hemen hızlıca bir kart çektim çünkü. Birileri sizi yanlış anlamış, yanlış değerlendirmiş olabilir. Bundan mütevellit bazı suçluluklar, kaygılar, uykusuz geceler geçirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir işte bir kopuş, bir ayrılık, bir kavga, bir çatışma, bir mücadele yaşanmış birileriyle adeta aranızda diye düşündüm ben burada. Çünkü kupa üçü de ters geldiği için söylüyorum. Şimdi değişim destesinden geldiği için bu yol gösterici kart. Şöyle söyleyeceğim. Bu süreci çok dikkatli yaşamanız gerekiyor. Ağır bir hafta olabilir. Yani kusura bakmayın Boğa Burcu. Fakat bir şey, karmik bir sürecin sonuna gelinmiş. Ya önemli bir döngü kapanıyor sizin için. Çünkü hem kozmik yumurta geldi hem de ölüm kartı geldi. Çok önemli bir artık chapter'ın, bir döngünün, bir hikayenin hayatınızda önemli bir rol oynadığını düşünüyorum. Artık tamamlandığı bir süreçtesiniz. Bu bir insanla ilgili olabilir ya da bir patern olabilir kendinizle, alışkanlıklarınızla. Hayata bakış açınız, duruşunuz, kendinize dair kimliğinizle, yani kimlik düşüncenizle ilgili olarak bile olabilir. Burada hiçbir şeye acele etmeyin sevgili Boğa. Zaten süreçte size acele etme diyor. Çünkü kılıç ası geldi. Edecek mecaliniz de yok gibi de görünüyor açıkçası. Hiç acele etmeyin. Tam böyle Merkür'ün retrolu günlerindeyiz. Belki işte duygular ağır, yüksek fakat bunların da iyice hissedilip sindirilmesi gereken duygular. Bunları hissedin. Artık hani olaylara daha önlemli, çerçeveli, programlı, planlı bir yerden yaklaşın. Çünkü Başak enerjisi burada. Yani olayı biraz daha düzene sokmanız gerekiyor. Bu yaşanan ağrılı, sancılı deneyim her neydiyse. Bunu artık iyice bir negatifini, pozitifini değerlendirip bir yerlere yazıp bir matematik problemini çözer gibi artık bir sonuca ulaştırmanız gereken bir durum var. Ve bunu yapmak sizin kendinizi gerçekleştirmenize vesile olacak. Çünkü kozmik yumurta, yani kozmik bir evrensel bir tamamlanma var. Belki burada size gelecek bazı haberler, mesajlar da mevzu bahis olabilir bu süreci tamamlamanıza ve artık hani Derinizi değiştirmenize, çünkü kozmik yumurtada da bir yılan var burada görüyorsunuz. Artık hani yeni bir yumurta, yeni bir artık kişiliğe, kimliğe, duygu durumuna geçeceksiniz adeta kendinizi gerçekleştirebilmeniz ve hayat misyonunuzu aktive edebilmeniz için. Fakat bu arada da alınması gereken dersleri iyice sindirin. Hissedilip akıtılması, bedeninizden akması, geçmesi gereken o ziyaretçi duyguları iyice yaşayın ki bir sonraki chapter'a, bir sonraki döngüye bunları taşımayın derim. Sanki burada bir restorasyon süreci var sizin için kendi kimliğinizde, kişiliğinizde ve manevi dengenizde. Ve burayı biraz daha önlemli, planlı bir başak gibi çalışarak, daha organize bir yerden ilerleyerek dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu da yapacak gücünüz mevcut bana kalırsa. Çünkü bu hafta siz bile şaşırtıcı bir şekilde içinizdeki dönüşen duygular karşısında böyle bir hani bunu ben nasıl böyle hemen hızlıca hallettim kafamda diyebilirsiniz. Dediğim gibi içinizdeki çocuk için ruh hayvanı olarak da yani yanlış anlaşılmakta bir problem yok. Yani şey diyor hani algı her zaman, insanların algıları her zaman gerçekliğe dayanmaz. Belki birileri sizi yanlış anladı, yanlış değerlendirdi, haksızlık yaptı, kalbinizi kırdı, hayatından bunlara yani yanlış değerlendirmelerden mütevellit, yanlış algılardan, dedikodulardan mütevellit size belki bariyerler çekti vesaire, haksızlık yapılmış olabilir. Fakat siz kendi hakikatinizi biliyorsunuz Boğa Burcu. Siz kim olduğunuzu biliyorsunuz. Yani bundan ötesi yok. Siz kendi prensiplerinize, değerlerinize, varlığınıza, kaynağınıza, enerjinize sahip çıkıp insanların ne dediğinden, ne düşündüğünden bağımsız kendinize inanarak yolunuza devam edip kendinizi realize etmek için gerekli aksiyona geçeceksiniz. Sadece bu hafta biraz daha bir dediğim gibi bu duyguları sindirme haftası gibi görünüyor. Umarım güzel bir hafta olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.